Slowly kisses passing by the river.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dead Space'in on üç ve final bölümüyle sizlerleyim. Evet, e, en son burada kaydettik. Dedim ki hani büyük ihtimalle burada şey olur diye bir baktım. Finaldeyiz. Önce şunları bir alalım. O sesin, o yaratığın ne olduğunu bir öğrenelim. Bunları bir toplayalım. Başka burada bir şey var mı alacağımız? Yok. Tamam. Ne oluyor lan? Heh, amına kodumun orospusu. Oh. Pasını aldı ha. Eyvallah kanka. Ben gideyim ama. Bana dedi ki yarrak gidersin. Oha. Sarılara vuracağız. Biliyoruz zaten bunu oyunun başından beri. Ha, solu yapıştıracak. Öküz. Sakin amına koyayım. Tamam. Üf. Has siktir, ayağım tuttu. Oğlum buradan çok zor lan. Allah'tan silah geliştirmişiz. Sallama oç. Bizi yer vallahi ha. Hah, kurtulduk. O ne lan, taşak gibi.
Of. Sola, sağa yapıştıracak. Sol geliyor. Sağ geliyor. Aç artık. Tamam, mantığını anladım. Solu yapıştır yine. Tamam. Sağ yapıştır. Tamam. Solu yapıştır. Tamam. Sağa yapıştır. Tamam. Aç taşakları. Aç. Tamamdır. Sol. Güzel. Sağ. Tekrar sol. Aç yine. Ananı sikim, kaçamadım. Bitti mi lan? Of. Aa, bitti. Ulan o kadar mermi aldık, o kadar para verdik falan. Hiçbirine ihtiyacım kalmadı ya. Ha, kapı kilitli. Heh. Vurunca açıldı amına. Televizyon gibi. Evet, artık buradan kaçıyoruz. O şeyi orada bıraktık ama herhalde. Parçayı. Üf. Göktaşı. Tamam, kurtulduk. Oyunun sonuna geldik. Kafasındaki maske çıkar. Sonra adamımızın tipini gördük. Biz de bayağı bir yaşlanmışız ha.
Isaac, it's me. I wish I could talk to you. I'm sorry.
Ee, korkmadım. Orospu çocuğun son, son dakikada da yapmak istediğini yaptı ama yemedi. Bir önceki videoda ben bayağı bir şey yapmışım ya. Hani bayağı oynamışım, buna hiçbir şey kalmamış. Neyse arkadaşlar, bu video çok kısa sürdü sanırım. Ee, ben de biraz profesyonel oynadım boss'a karşı, hemen hızlıca bitirdim. Bu videonun burada sonuna gelin. Beni beğenseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi, videolarım hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah.